Fakat tabii Gülse aslında filmin özellikle sonunda başrol oyuncusunun bir spoiler vermeyeyim, bir twist'i var orada. O çok benim ilgimi çekti siyasi olarak. Çünkü bu twist'i normal şartlarda herhangi bir televizyon kanalında yazsa yayınlamazlar, yaptırmazlar. Hatta Netflix'e bile koymazlar gibi geldi. Fakat Disney ilginç bir tutumda. Disney biliyorsunuz Fox T V'nin bir uzantısı. Yani şu anda Fox T V ailesi Disney Plus'ı Türkiye'de lanse ediyor. Ve de bu tür e, twistlere daha şey yapıyor. Yani hani ya biraz daha muhalif diyebileceğim ya da muhalif bile değil aslında, çok normal bir şey yani de e, şeylere hani birazcık daha böyle bir yer açmaya, alan açmaya başladı. Şimdi bunu Recep İvedik yedide yaptılar. Yani Şahan o filmin mesela Şahan Recep İvedik altıya kadar bütün filmlerini şu anda bütün ana akım yayınlar ama Recep İvedik yediyi ana akımın hiçbiri yayınlamaz. Niye? Çünkü bayağı bir hükümet eleştirisi var. Burada da yani mesela bu şeyin filminde de Gülşen'in, şimdi spoiler vermek istemiyorum ama bir noktada ya bir dakika kardeşim, bu ülkede namuslu olmak ne kadar zor. Biz namuslu oluyoruz, susuyoruz, mafya konuşuyor, bilmem hırsız konuşuyor, bilmem ne konuşuyor, biz neden konuşmuyoruz diye. Vallahi ayağa kalkıp bravo Gülse dediğim çok güzel bir şey replik yazmış yani bir twist yapmış yani şey yani böyle çok yumuşak bir karakteri bir anda bambaşka bir yere çekmiş. E şimdi aynı saatlerde bakıyorsunuz Gülşen İzmir Meydanı'nda tıpkı Tarkan gibi, yani hükümetin yani dört gün iki bin yirmi ikide hani cezaevinde kaldığı için saçma sapan bir nedenden dolayı işte uzun bir süre hükümetin gazabından ya da bir kesimin gazabından şey olduğu için binlerce insana konser veriyor. Yani Tarkan'ın İzmir konseriyle Gülşen'in İzmir konseri sıradan konserler, sıradan bir yirmi dokuz Ekim konseri ya da sıradan bir yılbaşı konseri değil. Bence çok arkasında şey var. Belki de şunu düşündüm kendime, kendi kendime. Dedim ki ya hani Ekrem İmamoğlu'nun mağduriyetinden doğacak o rüzgarı bir türlü biliyorsunuz muhalefet bastırıyor. İstemiyor yani çünkü Ekrem İmamoğlu'nu hani sahipleniyormuş gibi gözüküyor ama normal şartlarda şu Ekrem İmamoğlu'nun başına gelen şeylerdi. Şu anda Ekrem İmamoğlu Diyarbakır'da miting yapıyor olması lazımdı. Adana mitingini yılbaşı günü yapmış olması lazımdı. Büyük İzmir mitingini yapıyor olması lazımdı. Liderler bilmem neler, belediye başkanları sahnede olması lazımdı. Yani şu anda o hani şey rüzgarını bu şekilde doldurabilirlerdi. Ama yapmıyorlar biliyorsunuz. Fakat işte Gülse'nin yazdığı filmindeki bir sahne bile, yani o sahneyi koymak da cesaret ister. Bravo Mehmet'e, Mehmet Bey'e. Mehmet Bey'i tanımıyoruz ama işte şeye bak, bayağı bravo yani e, Şahan'ın Recep İvedik yediği koymalarına. Ona da çok sevindim. E, ama bu tür şeyler biraz haleti ruhiyesini veriyor bence muhalefetin. Yani altılı masanın estiremediği rüzgar Ya bir potansiyel var, tesis yok. <laughs> Anlatabiliyor muyum? O yüzden şimdi e, Recep İvedik'i düne kadar aşağılayanlar şimdi ya Recep İvedik iyiymiş falan böyle bir de şehir efsaneleri üretilmeye başladı. Abi Disney bir milyon tane üye getirmiş. Salla. <laughs> Nasıl olsa şey yok. Sayan yok yani. Ya bir milyon getirmemiştir de yüz bin getirmiştir yani en azından yani. Ya da iki yüz bin getirmiştir. Şimdi tamam Gülsen'inki çok getirmemiştir o kadar. Ama yine de izleyenler için böyle ayrı bir platform olmaya başladı. Bir dönem Netflix biraz RTÜK dayağı yediği için bu tür toplara girmeye çekiniyor biliyorsunuz. Bazı biz de birkaç defa değinmiştik, işte bir proje var efendim, onun içinde L G B T şey var. Bunu Türkiye'de çekmeyelim, İspanya'da çektirelim bilmem ne olaylarını anlatmıştım. Biraz orada öyle bir durum oluştuğunu gördük. Tabii hazin. Yani gülüyoruz ama ağlanacak halimize gülüyoruz. Çünkü normal şartlarda bu rüzgarı altılı masanın böyle gümbür gümbür estirmesi lazımdı. E niye? Bakın yeni yıla şöyle girdik. Ya bir suikast olmuş, kimseden ses çıkmıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı görevden alınacak. Herkes normal olarak karşılıyor. H D P'nin kapatma davası eli kulağında, hazine yardımı kesilecek ve yüzde doksan dokuz kapatma gelecek gibi gözüküyor. Herkes normalmiş gibi şey yapıyor. Ve de bunun üstüne ha evet ya şimdi de suikastler başlayacaklar. Zaten Sedat Peker söylemişti. Zaten efendim fal şeyde de çıkmıştı. E, astrolojide de çıkmıştı. E zaten hep böyle olur Türkiye'de. Böyle bir şey bu kader mi ya? Biz niye böyle bir şey yaşıyoruz ki? Hani yani böyle bir şey olmayabilir de. Olması bir kader değil herhalde. Al, alın yazısı değil yani. Tedbir alınır olmaz. Adam adım atar, bambaşka bir rüzgar eser. Ama bunların hiçbiri olmuyor gördüğüm kadarıyla. Bir kader gibi yaşıyoruz. Niye kader gibi yaşayalım ki? Yani biz kendi kendi kaderimizi belirleyebiliriz. Bakın Brezilya. Mesela şimdi olayda şeyden çok böyle karışık anlatıyorum size ama Gonzo gazetecilik yapıyorum size. Bilinç akışıyla beraber ne gelirse aklıma söylüyorum. Brezilya'da biliyorsunuz nerede otokrat bir lider vardı. Bolsonaro değil mi? Ve de denildi ki aldı Lula'yı hapse attı, eski başbakanı. Bayağı hapse attı bu yolsuzluk var diye. Ve de işte Trump'la kamp, kanka, komplo teorilerinin bir numaralı şeyi. Seçime girdiler. Dediler ki ya kesinlikle vermez. Seçimi vermez. Seçim sandığıyla gitmez. Ne oldu? Tıpış tıpış gitti.
Yani Lula çevresi iyi örgütlendi. Seçime girdiler ve de devir teslim töreninde yok efendim darbe olur, yok bilmem ne olur, yok şu olur, bu olur. Biraz arandı, baktı şöyle bir ortamada. Yani Bolsonaro ve sonrasında baktı ki paçası sıkıştı. Yani çünkü bir sürü de olay çevirdi. Başı yani aynen cezaevine girecek. Atladı uçağa, Amerika'ya kaçtı. Şu anda Amerika'da. Ve dün de Lula yönetimi yönetimi işte şey yaptı, e, yemin etti. Büyük bir törenle göreve başladı. Yani Brezilyalılar kendi yaşadıklarını, kardeşim biz bu adamı seçtik. Bu da bir kader gibi bizim de bir şey. Biz bu kaderi değiştiremeyiz. Yılgınlığa kapılalım. Oy versek de gitmez. Bilmem ne olsa da gitmez. Bırakmaz. Darbe yapar, şunu yapar, bunu yapar demedi. Ve kendi kaderlerini değiştirdiler. Bak böyle somut bir örnek var karşımızda. Yani muhalefet iyi örgütlenince, doğru adayı çıkartınca, bilmem ne yapınca kalmak için her şeyi yaptı ama kalamadı. Demokrasiler böyle işliyor. Demokrasilerde olaylar böyle gelişiyor. Biraz dağınık şey yapıyorum, serbest uçuştayım ama umarım anlıyorsunuz yani hani ne, ne, neyi ne demek istediğimi. iki bin yirmi üç yılı ilginç bir yıl olacak. Türkiye Cumhurbaşkanı'nı Kürtler belirleyecek. Şimdi manşete bunu mu yazalım dedim. Ya şimdi çok tepki gelir dedi arkadaşlar. Gelebilir ama somut şu andaki Türkiye'deki siyasi iklim bu. H D P'yi kapatabilirsin. H D P de diyebilirdim ama şu anda işte en son girer girmez Metropol'ün mesela Özer Sancar Bey şeylerini paylaştı. iki bin yirmi iki yılındaki siyasi değişimleri. Getir onu ekrana. Şu anda hala mesela en yüksek işte mesela Erdoğan şu anda en şey lider gözüküyor. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu şeyde, Meral Akşener mesela, Mansur Yavaş en önde gözüküyor. Gördüğünüz gibi elli üçte. Aralık ayı itibariyle söylüyorum.